Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kral Şakir kitaplarım var. Arkadaşlar, tek kişilik dev orkestra. Yani kitap şöyle. Dedem Peyami, tek kişilik çılgın orkestra. İkinci hikaye arkadaşlar, bizim bahçeye düşen talihsiz uzaylı. Üçüncü hikayedeyiz arkadaşlar. Kral Şakir Gultanya İmparator Buğdayus'a karşı. Dördüncü hikaye içimde böcek var. Ve son olarak beşinci hikaye arkadaşlar. Orada bir köy var uzakta. <sighs> Burada Kral Şakir yani arkadaş. Şimdi hayaksa filler uçuyor tanıtıyoruz. Yani kendimize yazmıyordu. Kendi işini tanıtıyordu. Birinci hikaye buzdolabı savaşları. İkinci hikaye arkadaşlar, denize balık ekmek. Üçüncü hikaye arkadaşlar, muhteşem kardeşim. Ve son olarak dördüncü hikaye puding gibi bir uzaylı. Yani arkadaşlar, yani çok güzeldi. <laughs> Arkadaş. Şimdi yeni kitap var arkadaşlar. 10 numara macera. Onu kargodan almıştım. Arkadaşlar ve de şimdi hikaye tanıtım var. Orada Varol abi diyor ki yazıyor. Orada kitap serisi var. Tek kişilikte orkestra macera devam ediyor. Anlatsam film olur. Hayat kısa filler uçuyor. Dostum bu çok havalı. Dürümler karışık. Mor bir fil gördüm sanki. Macera adası. Ve son olarak muhteşem dedektifler. Yani Kral Şakir imza günü var. Yani Necati'nin imza günü yazıyor. Yani orada kullanım kılavuzuydu. Birinci hikaye Salyangoz. İkinci hikaye arkadaşlar Atlantis. Üçüncü hikaye arkadaşlar Çin Seyahati. Ve son olarak üçüncü hikaye Kayıp Bana. Arkadaşlar.
Arkayı bir okuyayım hemen. Merhaba arkadaşlar. Ben Şakir. Olağanüstü olayların eksik olmadığı mahallenin yepyeni hikayeye hazır mısınız? 10 numara maceralarla yeni karşınızdayız. Yağmurlu bir gece mahallede misafirliği olan salyangozlara bakalım ne yapacağız, yaşayacağız. Normal başlayan bir okul gezisi içinde biz olunca yine heyecan dolu bir serüvene dönüşüyor. Otobüsle yapılan Çin seyahati, kaybolan ararken başımıza gelen olaylar ve daha neler neler. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar Cartoon Network'te yapılmış yani kitap 10. Bu da Kral Şakir yazıyor. O da 10 numara macera. Bu kitap koleksiyonlar da vardı. Yani arkadaşlar videomuzun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.